Navtex kelimesi özellikle Doğu Akdeniz ve Ege'de yaşanan güncel gelişmelerle birlikte çok sık gündeme geliyor. Bilindiği üzere Türkiye geçtiğimiz günlerde de Ege Denizi için navtex bildirisi yayınlamış, Semadirek ve Limni Adaları'nın 1923 Lozan Barış Antlaşması ile belirlenen gayri askeri statüsünün ihlal edildiğini belirtmişti. Peki navtex nedir? Navtex, uluslararası orta frekanslı gemilere olası tehlike, emniyet ve hava raporları ve uyarılarını otomatik olarak yazılı bir şekilde yapan uluslararası bir iletişim sistemine verilen addır. Navtex ilan etmek ne demek? Navtex cihazı üzerinden yapılan bildirime navtex ilan etmek deniyor. Navtex ne zaman ilan edilir? Ülkelerin deniz kuvvetleri gerçekleştirdiği eğitim ve tatbikatların bilgisini Navtex'le önceden duyurarak bu sahalara girilmemesi konusunda uyarılar yapıyor. Yine seyir halindeki gemiler Navtex'le bilgilendirilip tehlikelere ve risklere karşı uyarılıyor. Navtex mesaj formatı nasıl? Navtex mesajlarında yayın için binary kodlama sistemi kullanılmaktadır. Navtex mesajları mesajın başlangıcını belirten Z, C, Z, C harfleriyle başlayıp B1, B2, B3, B4 serileri kapsamında 4 karakterle devam eder. B1 karakteri, istasyon adını ifade eden harf vardır. B2 karakteri, gönderilen mesajın içeriğini belirten harf olur. B3, B4 karakterleri, gönderilen mesajın seri numarası belirtilir. Türkiye'de kaç tane navtex istasyonu var? Türkiye'de İstanbul, İzmir, Samsun ve Antalya'da olmak üzere toplam 4 navtex istasyonu bulunuyor.